Hepinize merhaba arkadaşlar, Metin hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta tünel yaptım arkadaşlar. Böyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Ben siz yokken arkadaşlar ben böyle bir yer kazdım arkadaşlar. Yanlışlıkla bir şey yaptım arkadaşlar ya, kusura bakmayın. Neyse taşlarız, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, burada çok büyük bir yer yaptım.
Kızım deyince bakalım
Bakın şurada bir yer yaptım. Bakın dur.
Kırılmış ya.
Durun bir. Arkadaşlar durun. Şimdi daha bakın. Böyle bir ilginç, ilginç ve detaylı bir yer yaptık.
Yani şey yani.
Gelmişler. Lan nereden tanıyacak?
Güzel olduğunu biliyorum.
Nereden bileceğim yani?
Güzel oldu bence size göre. Arkadaşlar buradan böyle çıkacağız. Ama bize merdiven lazım.
Nerede alacak?
Bunu yapmamız için
Yani bir yere avlayınca zannediyorlar ki orayı zapt eder.
böyle merdiven kazalım.
Yer zapt ettirirlerse.
Mum da var arkadaşlar.
Yarın senin işte şu parayı çekim çekeyim ben.
Minecraft videolarını çok sevdim arkadaşlar.
Ama şimdi Kenan.
Şu an
Şimdi yarın orada iş var. O bitsin yarın hele.
Hayır dur bir.
Ha dışarıda mı?
Ha.
Olsun canım. Yani zaten şeye gitmem lazım. Bandırma.
Niye?
Parasını çekeyim.
Tamam arkadaşlar.
Çektim ya
Ama mumlara düzeltmemiz lazım.
Tamam çekeyim ya.
Neyse dur şuraya falan yapalım. Şimdi dur çıkalım. Buradan bir çıkalım. Dur. Buradan bir çıkalım. Bugün neler yapacağız? Bugün ne yapacağız? Hemen anlatıyorum. Bugün burayı kazacağız. Arkadaşlar. Şimdi oyunumuza başlamadan önce ayarları geçiyoruz.
Durmuş mudur sen diyeceğim de şimdi bir güneş açsın bir kurusun.
İlk önce oyunumuzu geçmeden önce sizden ricam var.
Yani güneşin altında mı yaptın?
Bol bol like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı ve tüm zil tuşlarını ve parçalamayı da unutmayın arkadaşlar.
Şey altında yaptırıyorum da şu an bilmiyorum ne durumdadır. Bilmiyorum,
Tuğrul Mert'in dediği gibi tüm zilleri parçalamayı.
Arası sürekli.
Bu arada ben neden böyle Minecraft şey yaptım bilmiyorum, öyle bir şey olmuş. Şimdi
Eğer şeyse yarın çek yani.
Neyse.
baltayla kazdığımız için buradan böyle yapıyoruz. Buradan da böyle yapıyoruz.
Çek de o kurusun ondan sonra da şey yapıştırıcılı şey verecek ya.
Şöyle, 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 şöyle.
Şimdi ne yapacağız? Böyle bir madenlerde olurken, yani bir yerlerdeyken ilk önce maden kazıyacaksınız. Bu arada size bir şey diyeceğim. Bugün kim oynuyor arkadaşlar? Gaziantep ve Galatasaray oynayacak son olarak. Hadi bakalım arkadaşlar. Bakalım siz hangi takımı tutuyorsunuz? Ben Beşiktaş ama Gaziantep'i tutuyorum. Galatasaray ve Galatasaray şeylerde arkadaşlar. Sonunda devam edeceğiz bu arada. Bölüm 3. Siz yokken şuradaki şeyi hallettim. Uzun olmasın diye yani dur. Biraz uzun sürecek videomuz. Oo güzel. Güzel gidiyoruz bu arada. Boyumuz inşallah oyunda geçmez. Yani inşallah diyorum.
Kenan, ben bir şeyi şaşırıyorum.
Kısmet değilse olmaz.
Şimdi bizim bu yandan giden su nereye gidiyor? Şu yandan yaptığımız boru.
Dur buraya merdiven de koyalım mı?
Onun altından
Merdivende.
altından şişiriyor ya ön tarafı.
Hop.
Onu da bağlayacağız.
Hop.
Onu o küçük boruyu da bağlayacağız.
Siz benden Minecraft istiyorsunuz.
Bir de sen geniş boru yap demiştin, değil mi?
Aa, Minecraft çekse de sınıftaki arkadaşlarım diyor ki Mete yazdayken Minecraft videosu çekecek misin?
Yok. Yuvarlak boruyu.
Mete yazdayken Minecraft videosu çekecek misin diye sormuşsunuz ama sizin için çekiyorum ya.
Anlat.
Çok bilmiyorum Minecraft'ı. Bu arada biliyorum arkadaşlar.
O söylüyor da
Kim diyor? Yok.
Uf ya uzun sürüyor.
Hayır.
Buraya labirent yaptık neye ya resmen. Şuraya bir şey koyalım.
Ne? Ya da birazcık mı?
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
aşağıdan ucunu buluyor diyor.
Hadi bakalım.
Sakın bir de merdivenlerle. Bir şey yok ki orada.
Hadi. Hadi. Boşluk da açalım mı şöyle? Mim ya.
Mum yakalama dur. <laughs> Biraz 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 böyle kazacağız. Ama bekleyin. Girilmez oda da yapacağız. Dur ben bir şöyle bir şey yapayım. Ya markete niye giriyorum ya? Bir şey almayacağım. Bu arada ben Minecraft videosu çekerken ben de Minecraft videosunu çok sevdim. Gerçekten Minecraft eğlenceli geliyor. İnsana eğlenceli gelen Minecraft. Minecraft, Minecraft. Ben Minecraft'ı nasıl yüklediğimi söyleyeyim mi? HappyBot'tan yükledim. Neyse arkadaşlar böyle labirent falan oldu ama buraya sakın girmeyin. Buraya girilmez oda yapıyorum o yüzden. O yüzden buraya sakın ama sakın girmeyin. Adım filan atmayın. Sakın arkadaşlar bu odaya girmeyin. Şimdi bu odaya girmezsiniz. Şöyle biraz düzelteceğiz yerleri. Ama ne ses geliyor? Koyun sesi geliyor ya. Burayı da girilmez oda yapalım istiyorsanız. Nasıl burayı da girilmez oda? Aa, mum gitti. Mecburuz arkadaşlar. Ya mecburuz ya. Aha şimdi. Tamam. Ama ortalık sıkıştı sıkıştı. Ne yaptım ben az önce? Dur. Girmeyin arkadaş buraya. Buraya girmeyin. Burayı kapatıyorum. Buraya girmeyin arkadaş.
Buraya girmeyin. Aa, geri girmişler. Ama buraya sakın girmeyin. Şimdi gerçek ev tasarlama. Buraya geçmiyoruz. Buraya da. Devam ediyor hala. Hadi bakalım nereye kadar gelecek. Hadi be. Hadi be yani. Ne oldu? Ama buraya mumlar da yapalım. Dur. Hadi ya. Her yeri böyle olmuş. Her yer böyle sinir bozdu. Ama yine girmeyeyim bu odaya. Devam edin. Buyurun. Neyse arkadaşlar, bunu bölüm 3'te yapsak. Bu biraz uzun olacak. Uzun olacak çünkü. Buraya da girmeyin. O yüzden buraya girmeyin. Oo, güzel kapı yeri oluşturduk. Öyle bir şey yapacağız. Durun. Öyle bir şey. Hadi ya. Allah Allah. Tamam. Bakalım olacak mı? Ana oldu. O zaman buraya da böyle yapalım. Ne oluyor? Neyse sonra hallederiz.
Ne oluyor kardeş ya? Şöyle bir şey. Ve arkadaşlar böyle girilmez odalar. Abi güzel oldu mu? Bunu bence yoruma yazın. Güzel oldu. Böyle güzel yaptık burada. Burayı da güzel yapmış olduk. Burası da halloldu. Ne yapıyor ya Creeper? Creeper sen ne yapıyorsun ya? O bunlar ne yapıyorlar ya? Allah kaç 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 diyoruz. Sopa şey lazım. Sopa sopa. Sığınacak yer sığdı. Sığdım. Dur. Ne oluyor ya? Be. Yani buna da helal demesem. Seçeceğim yani. Şaşacağım abi. Gitmiyor başımızdan. Orada güzel olmamış mı gerçekten? Ya ben şimdi onları mahvetmedim mi şimdiden? Bak şimdi sizi mahvetmedim mi ben sizi? Bak sizi ben şimdi mahvetmedim mi bak. Bak. Çok inatlaştılar. Kılıç yapıyorum abi, kılıç. Kılıç. Altın kılıç yapıyorum. Bunu yapıyorum ha. Bak bunu yapıyorum. Siz yanmadınız mı? Ha? Neredesiniz siz? Neredesiniz siz? Ne? Ne? Ne siz akıllanmıyor musunuz? Ya bak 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 bak. Akıllara bak bak. Bu bir. Şu gitti. Sen hallet. Sen hallet. Creeper'ları sevmiyorum dostum. Uras sevse bile ben sevmiyorum ya. Sevmiyorum ben Creeper'ları. Allah Allah. Gidin ya yuvamdan. Gidin gidin. Gidin ya. Dur gidin. Ya gidin gidin ya gidin. Bak. Git git kardeş git git mekanıma saç. Bak sen ne işe yarıyorsun? Seni sonra alacağım. Bak oraya girme dedim. Oraya girme dedim. Ya sinir ediyor bunlar ya. Sinir sinir ya. Anca sinir anca sinir ediyor. Anca sinir ediyorsunuz ya. Anca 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 amacınız sinir bozuyor size ya. Bu ne ya? Siz anca sinir misiniz ya? Bak bunlar anca sinir ya. Arkadaşlar. Güzel olmadı mı bugün de? Bugün de güzel şey yaptık.
Kılıç bir şey yapmaz ya.
Ne?
Şey diyor, sosyetik sosyetik çıkmışım eski.
He.
Ha, ha dedi.
<laughs> Sosyetik mi? Nerede sosyetik?
Arkadaşlar durun. Şuna girelim bakalım. Bunda ne var? <laughs> Merak ettim. Ben de gerçekten çok merak ettim. Devam edip Allah girilmiyor ki. Kapalıymış. Buraya da geçemiyoruz. Boş ver. Arkadaş göremiyorum. Arkadaşlar biz de videonun sonuna gelelim. Dur. Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Dur. Dur. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ama bu da darlık oluyor. Çok dar. Heh. Bu da olmuyor. Üf, ben ne yaptım ya? Üf ya. Her şey baştan. Ha. Ha, bu ne ya? Bu nasıl video ya? Bu nasıl video kapanışı? Ha ne oluyor ki? <laughs> Bunlar. Kumanda. Hadi kumanda öyle oynayayım. Dürbün yumuşatma. Hadi devam et. Abi bu ne ya? Abi oynatamıyorum. Kaydet ve çıkacaktım en sonunda. Ya ne oluyor dur. Şöyle 28'lerde yap. Ya birinci şansı dene ya. Bu ne ya? Neyse arkadaşlar durun. Ne oluyor ki? Ya. Ya.
Yo kardeş. Ha, oyunda gündüz. Oyun gündüz olmuş. Ne ara kardeşim ya. Ha, burayı merak ettim. Dur ben kendi şu mekanıma bakayım. Vay vay mekanım benim. Şimdi özel bölge yerimize geldiğimize göre. Şimdi özel bölge yerimiz. Bakın burası bölge. Burası bölge. Burası bölge. Burası bölge. Burası bölge. Burası bölge. Yeter. Yeter ulan. Ne diyorum ya? Arkadaşlar Minecraft'ı Duru öğretti bana. Utku bana Roblox ve Brawl Stars'ı öğretti. Brawl Stars'ı Utku mu öğretmişti ya? Allah sabır ya. Ya neredeydi o ya? Neyse. Yeter, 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 yeter. Yeter, yeter. Yeter, yeter. Vay. Başardım. Vay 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 vay. Bence burası çok gizli bir yer olmalı. O yüzden buraya kapı kuruyorum. Kapı kurdum. Vay be. Ne güzel yaptım. Vay be. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Gerçek inanamıyorum. Çok güzel yaptım arkadaşlar. Buradan çık. Çık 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 çık. Çık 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 çık.
Baksana kadın heybesine hem kızını hem de kuzuyu koymuş.
Çık. Evet arkadaşlar, hemen şuradan çıkalım. Çıkalım. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize bakın ve bay bay.